Evet, şimdi stüdyoda değerli bir ismi ağırlıyoruz. Bandırma Organize Sanayi Bölgesi Başkan Vekili, aynı zamanda Mks DevO Kimya Yönetim Kurulu Başkanı Korgün Şengün bizimle birlikte. Korgün Bey, hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk.
Evet, az önce Çağlar Kozukluoğlu da aktardı. 1990'lardan bu yana küresel ticarette aşağı yönlü bir trend var diye. Zaten şu anda hani yurt dışında da sıkıntılar olduğunu biliyoruz. Bunların bize yansımaları oluyor ama acaba hani kimya sektörü özelinde biz birinci çeyreği nasıl geçirdik? Nasıl bir tablo var? Ne gibi problemler ve ne gibi çözüm önerileri var?
Evet, kimya sektörü Türkiye'de dahil olmak üzere bütün dünyada birbiri içinde adım adım ithalata ve ihracata dayalı bir sektör aslında. Yani dünyada hiçbir ülke başından sonuna kadar o ürün değer zincirinin tamamını yapmıyor. Fakat tabii burada deminki programda da anlatıldığı gibi Çin ve Hindistan dünyanın %25'ten fazla ticaretini yapıyor.
Kimya konusunda değil mi?
Kimya konusunda.
Başı çekiyor.
Çok. Ve Türkiye'de tabii diğer ülkelerde olduğu gibi ama daha fazlasıyla ithalata çok bağımlı bir sektör olarak kimyayı görüyor. Fakat kimya sektörü Reyhan Hanım, bütün ülkelerin gelişmişlik skalasının aslında tanımlarından bir tanesi.
Hı hı.
Yani hani kadınların iş gücüne katılması, değil mi, yönetimlerde fonksiyon göstermesi falan, bunların hepsi tanımlanırken kimya sektörü bunun gibi bir parametredir.
Evet.
Ve maalesef ülkemiz net kimya ithalatçısıdır.
Hı hı.
Türkiye'nin cari açığının en büyük sebeplerinden bir tanesi kimya ithalatıdır. Fakat kimya ithalatı öyle çeşitlidir ki, öyle dağılmış vaziyettedir ki içine girmediği hiçbir sektör yok. Evdeki kullanımından tutun ara üretimine ve ana üretime kadar, demir çeliğine kadar girer. Olmazsa da olmaz. Bazen ana mal değildir, yardımcı maldır.
Evet.
O üretimleri sağlar. Türkiye'nin son çeyrekteki durumu, yani böyle global baktıktan sonra son çeyrekteki durumu ithalat yönünde artışta. Şubat ayında böyle görmüştük zaten. Kimya sektörü biz birinci filan durumundaydık ihracatta. Sebepleri tartışılır tabii, bu da ne kadar netti. Ama Şubat ayında geriye geldik ikinciliğe. Tahminim o ki günlük verilere baktığımızda Mart ayı da yaklaşık böyle devam edecek gibi gözüküyor.
Başa baş gibi değil mi? Evet.
Ama cari açık, yani burada verdiğimiz cari açık, sektörün ithalatından verdiğimiz cari açık tekrar tekrar üstünde düşünülmesi ve yeni dönemde, tekrar söylüyorum, seçime giden bir Türkiye'deyiz.
Evet.
Yeni kurulacak hükümetin kimya sektörünü mutlaka ele profesyonel kadrolarla alması lazım.
Burası çok önemli. Düşünsenize, en çok açığı verdiğiniz sektörü iyi analiz etmezseniz onu yerli ikame, ki bugüne kadarki durumda çok gerçekten gayret vardı teşviklerle.
Yani bu şimdiye kadar yapılan adımlar sonuç verdi o zaman. Ama daha fazlası gerekiyor.
Daha fazlası gerekli çünkü Türkiye kalkınan bir ülke, büyümekte olan bir ülke. Siz eğer ülkenizi katma değerli mala doğru sürüklemek istiyorsanız kimya sektörü bunun anahtarıdır Reyhan Hanım.
Evet. Şimdi seçime dikkat çektiniz. Yani seçimden sonrası için bir kere beklentiniz bu konunun biraz daha mercek altına alınması.
Evet.
Onun dışında nasıl beklentiler var? Özellikle mesela şu anda reel kurun geldiği örneğin seviyeden siz memnun musunuz, değil misiniz?
Evet, çok kritik bir konu.
Evet.
Üst politika olarak, yani merkezin para yönetimi politikası olarak buna bakıldığında alınan tedbirlerin bugünkü kur seviyelerinde üst politika yönetiminin istediği istikamette yürüdüğünü görüyoruz. Biraz böyle geniş bir cümle oldu ama. <laughs> Fakat tabii ihracatçı olarak biz ülkeye dövizi getirebilmek için orada rekabetçi olduğumuz işler yapmak zorundayız. Şimdi Belçika'da, Antwerp'te bir oluşum yapıyoruz. Orada şirketin yeni bir bacağını kuruyoruz. İşte bu yükleme zamanları Kuzey Avrupalara falan yetmiyor. Türkiye'den oraya 7, 8, 10, 12 günde gidiyor. Büyük alıcılar da diyor ki 3 günde bizde olacak. O stok maliyetlerine artık katlanmak istemiyoruz falan diyorlar. Biz de oraya gidiyoruz. Emin olun Antwerp'te, Belçika'da muazzam bir yığılma var. Yer bulamıyorsunuz. Kiralanacak yer yok, satın alınacak. Acayip dünyanın her yerinden Macar gelmiş, Polonyalı gelmiş, Çinli gelmiş. Sebep nedir diyorsunuz? Dünya ticareti oraya doğru konsolide oluyor. Şimdi bu konsolidasyonu bizim kaçırmamamız lazım. Bunu kaçırırsak, o rekabeti kaybedersek bu sefer malımız satmamaya başlar. Bakın Maraş'taki meseleye geliriz, belki vaktimiz olursa konuşuruz.
Evet.
Çok önemli bir şey var. Orada çalışan iş gücünün tekrar iş hayatına dahil olması var. Oradaki tesislerimizin hayata geçmesi lazım. Bunlar çok önemli işler. Devlet de oraya desteğini verecektir. Fakat çok daha daha önemli bir iş var. Oradaki fabrikaların, oradaki müesseselerimizin dünya ticaretinde çok kıymetli yeri var, biliyor musunuz? Dünya denim kot kumaşı ihracatının üçüncüsüdür. Maraş şampiyondur yani.
Ama şu anda işlemler neredeyse sıfır değil mi?
Evet, işte tehlikeyi şimdi söylediniz. Ne biliyor musunuz? Müşterinizi kaybedersiniz. O dağıtım kanalından, o talep gelen yerden artık size talep gelmez. Sizin kapınız çalınmazsa o pazara tekrar girmek nasıl zor bir şey biliyor musunuz?
Peki şimdi yani çok kritik bir şeyden bahsediyorsunuz. Dünya üçüncülüğünden hiçbir şey.
Ya
Bunu nasıl peki tekrar hani nasıl ayağa kalkacak burası?
çok zor, çok zor. Ama şöyle, Çin'in birinci olduğu, Hindistan'ın ikinci olduğu, Türkiye'nin üçüncü olduğu bir sektör söyleyin bana. Var mı böyle bir sektör? Denim ihracatıdır. 7-8 milyar dolardır Reyhan Hanım. Bu bizim yoksa.
Bu pek bilinmiyor aslında Türkiye'de, değil mi?
Türkiye şampiyon bu işte. Ve de Kahramanmaraş'tır şampiyon, biliyor musunuz? Canım Maraş'tır yani. Orada öyle müesseselerimiz var ki bizim.
Peki yani iş dünyası olarak nasıl somut adımlar bekliyorsunuz ki bu üçüncülüğü koruyabilelim?
Hatta ikinci olalım. Değil mi? Bu musibetten nasihat çıkartalım.
Hatta birinci olalım, değil mi?
Neden olmasın? Olur. Şöyle. Buradaki tesisler komplike tesisler. Öyle çatpat bugün kurulacak işler değil yani. Bunlar büyük tesisler, büyük yatırımlar. Bu büyük yatırımları yapan büyük sanayicimiz var o bölgede. Bunların tekrar ayağa kalkmasının işi, yolu buraya 3 yıl geri ödemesiz, 10 yıl vadeli kredi gelmesi lazım. Hibe mibe boş verin. Bunlar böyle bir şey yok zaten. Böyle bir talebi de yok. Ama bölge sanayicisinin bu parayla buluşup o sigortadan gelecek paralarla olmaz bu Reyhan Hanım. O paralarla buluşup derhal o makinaları ayağa kaldırıp çalışmaya başlaması, elinde de pamuğu var, ham maddesi duruyor. İşleyemezse olmaz. İşçisi şehrin dışına kaçar. Maraş için, Antep için, Malatya için büyük risk budur. Çok hızlı sisteme burada para basmak lazım ki bu tesisler parayla ayağa kalkar. Belki de yenilemek lazım. Daha hızlı makineleri koymak lazım filan.
Daha yeşil bir dönüşüm.
Daha iyi, bravo. Daha az elektrik harcayan sistemler, çok doğru söylediniz orası, bravo. Buna göre bir ama çok hızlı. Yani böyle bunu
Kaybedecek vakit yok diyorsunuz.
gider. Müşteri almaz ki, unutur sizi. Öyledir yani, ticaret biraz da acımasızdır yani. Bırakır sizi.
Evet.
İki kere kapınız çalar, mal var var. Yoksa gelmez bir daha yani.
Ciddi anlamda bir para desteği ivedilikle gerekiyor dediniz.
İvedi.
Bir taraftan da hani farklı adımlar var. Örneğin EYT konusu, hani iş dünyasını nasıl etkiliyor? Bunu merak ediyorum. Bir yandan Temmuz ayı içerisinde Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan ikinci bir, yani bir ara zam olabileceğini söyledi asgari ücrette. Nasıl bir süreç bu hani sizin için genel sektör adına?
Şimdi EYT tabii bana sorarsanız çok iyi bir nötralizasyon oldu. Yani bu bir beklentiydi. Bu beklentiyi sonunda sosyolojik olarak karşılayan bir durum oldu. Ama bakıyorsunuz Fransa'da, yeni geldim oradaydım. O trenleri kaçırdık, uçakları kaçırdık falan, muazzam bir grev var. Evet. Sebep işte 64 yaşını falan yükseltmeye çalışıyorlar. Biz Türkiye'de o yaşı geri çekiyoruz. Şimdi Türkiye'de EYT'nin karşılığı bu bir nötralizasyon, yani bir eşitleme haliydi. Şimdi doğru bir emeklilik yaşı tarifi yapıp bir daha bu nötralizasyonu 5 sene sonra bir daha yapmak zorunda kalmamamız lazım.
Evet.
Çünkü 48 yaşında, 50 yaşında, 52 yaşında Reyhan Hanım, üretimin tam içinde olunacak yaştır. O tecrübe, o enerji tam böyle zirveye çıkmış zamandır. Orada biz o iş gücünü kaybetmemeliyiz. Biz müessese olarak, MKSD olarak kaybetmedik.
Tüm EYT'li çalışanlarımıza kapıyı açtık ve devam edeceğiz dedik.
Evet.
%80'i de devam etti. Kendi ailesi toprağı olan filan, ben biraz da kafamı dinleyeyim diyen onlar çekildi ama %80'ini biz muhafaza ettik.
Evet.
Genel görünümde böyledir.
Çok teşekkür ediyoruz. Aktardıklarınız için önemli mesajlar verdiniz. Özellikle Kahramanmaraş'ın bölgenin kaldırılması adına Bandırma Organize Sanayi Bölgesi Başkan Vekili, Mks DevO Kimya Yönetim Kurulu Başkanı Korgün Şengün'ü ağırladık. Fokusu böylelikle noktalıyoruz. Kısa bir aranın ardından risk yönetimiyle yeniden birlikte olacağız.